Herkese merhaba. Bugün mercimeği fermente ediyoruz. Başlıyorum. Bir çay bardağı kadar, 100 gram sanırım, mercimeğim var. Onu kabıma aldım. Üzerine su döktüm. Böyle bir telle çırpa çırpa yıkayınca sarı suyu, kirli suyu daha çabuk çıkıyor. Suyu süzdüm geldim. Tekrar üzerine karbonat ekledim. Bir yemek kaşığı ve su katıyorum. Karbonatın içinde iyice erimesi gerekiyor. Önce karbonatla su hazırlayıp sonra mercimeği de içine ekleyebilirsiniz. Bu aşamaları mercimeği ilacından, herbisit ve pestisitlerden, yani böcek ilaçlarından, ot ilaçlarından arındırmak için yapıyorum. Karbonatın içinde iyice erimesi gerekiyor. Bundan dolayı iyice karıştırıyorum. Öyle üzerine karbonat ekleyip serpip o şekilde yıkamayın meyvelerinizi, sebzelerinizi. 1 litre suya bir kaşık 20 gram karbonat yeterli geliyor. Meyve ve sebzeleri ilaçlarından arındırıyor. Sirke kullanmak o bakterileri öldürüyor. İlaçlardan arındırmıyor. Tarım ilaçlarına etkili değil. O sadece bakterileri öldürüyor. Karbonatım eridi. 1-1,5 saat kadar bu şekilde dinlendiriyorum. 1,5 saat geçti. Süzdüm. Yıkadım iyice ve üzerine biraz sirke ekliyorum. Mercimeği karbonattan da arındırmak gerekiyor. Sirke de bu işe yarıyor. Bundan dolayı biraz sirke döktüm. Şöyle iyice karıştırdım ben sirke her tarafına gelsin diye. Bu noktada bir fıs fıs varsa o çok daha etkili oluyor. Mercimeğin üzerine biraz püskürtünce her tarafına nüfuz ediyor. Daha da etkili oluyor. Sonra yıkadım ve mercimeğimi geldim. Bir kavanoza dolduruyorum. Karbonatı tarım ilaçlarından arındırmak için, sirkeyi de karbonatı arındırmak için mercimekten kullandım. Sizin için tarım ilacı önemli değilse ya da kullandığınız mercimek organikse karbonat ve sirke aşamasını hiç yapmayın. Mercimeği yıkayın, bir kavanoza koyun bu şekilde. Sonra üzerine yarım çay bardağından çok az az kefir suyu ekledim. Üzerine de klorsuz su, içme suyu. Bir karıştırdım. Ve bu şekilde bir gün bekletiyorum mercimeğimi. Bir gün sonra mercimeğime pH'sına bakıyorum. Sebzeler fermente oldukça pH'sı düşer. Asitli hale gelir. Çünkü içinde laktik asit bakterileri birikir. Şu an 5.33'te ve süzüyorum. Ve suyla dolduruyorum.
İçine yine yarım çay bardağından çok az az kefir altı suyu ekliyorum. Kefir suyu pardon. Kenara yapışan mercimekleri topluyorum, bozulmasın. Bir karıştırıyorum. Tekrar kapağını örtüyorum ve oda sıcaklığında direkt güneş ışığına maruz kalmasın. Karanlığa gerek yok. Bir köşeye kaldırıyorum. Bir gün orada bekliyor yine. Bir gün sonunda mercimeğim hazır hale geldi. Şöyle baloncuklar da var. pH'sına bakıyorum yine. 5.30 muydu dün tam hatırlamıyorum ama bundan bir öncekinde 5.30 civarlarında mıydı, daha mı yüksekti? Şu an 4.70'te. Bu şekilde karıştırdıkça da köpükler oluyor. Yani pH düştükçe fermentasyon başarılı demek oluyor. Şöyle süzüyorum ve fermente mercimeğimiz kullanıma hazır. Bununla istediğiniz yemeği pişirebilirsiniz. Afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.